Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Ölüm halka, hürriyet
faşizme, ölüm halka, hürriyet. Sivas'ı unutma, unutturma.
Ölüm halka, hürriyet.
Sivas'ı unutma, unutturma.
Değerli canlar, sizleri devrim şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Basına ve kamuoyuna. Harde Devreş, Dersim, Seyit Rıza Meydanı'ndayız. 2 Temmuz 1993'te Madımak katliamı ile geçmişle yüzleşmek, yaralarımızın sağaltılması yerine Alevileri katliam kıskacında tutma zihniyetini açık ederek devam ettirdiklerini gösterdiler. Bu zihniyet Suriye'deki Alevi katliamı ile de devam etmektedir. 1993 Sivas'ında birkaç yıldır Banaz'da dönen dönsün ben dönmezem yolumdan diyen Pir Sultan'ı anma yaşatma, Alevi inancını görünür kılma, o yıl Ölümsüz Ozan Anıtı ile varlık mücadelelerine bir taş daha koymaya karar vermişlerdi. Rea Hak Alevilere, Kürtlere, farklı inanç ve etnik kimliğe, farklı dile, farklı yaşam olanağı tanımayan sistem bu varlık mücadelesine tahammülsüzlüğün en ağır biçimini Alevilere reva gördü. Birlikte yaşam semahı yerine ateşle semaha durdular. 33 can, 33 şair, 33 yazar ve semaha dönen canlar, evet, o gün ateşle semaha durdular.
32 yıldır geçen bu sürede açıkça ortaya çıktı ki Madımak aleni bir şekilde planlı, örgütlü ve devlet aklından icazetli gelişen büyük bir katliamdır. Alevilere ve tüm farklılıklara, hak talebinde bulunanlara karşı nefretin, kinin dışa vurumudur. 1921 Koçgiri, 1937-38 Dersim, 1978 Maraş, 1980 Çorum, 1995 Gazi ve zihnimizde yer eden katliamlar silsilesi. Rea Hak Alevi toplumunun, Kürtlerin, sol sosyalistlerin maruz kaldığı şiddet zinciri sadece bir dönemin karanlık yüzünü değil, devlet aklının açığa çıkmasıdır. Sonuç, bu coğrafyalarda demografik yapının tümden değişmesi, kadim halkların yerinden edilmesidir. 1993'ten bu yana adalet arayışları katliam mağdurlarının acılarını katlarken katillerin çoğu cezasızlıkla ödüllendirilmiş, yurt dışına kaçırılmış, sürdürülen davalar zaman aşımına uğratılmış, olayın asıl sorumluları ve perde arkası bugüne kadar aydınlatılmamış, yargı önüne çıkarılmamıştır. Devlet kademesinde başbakanlık görevini üstlenen Tansu Çiller, çok şükür otel dışındaki halkımız zarar görmemiştir, demiştir. Katliam sanıkları o dönemin Adalet Bakanı tarafından ziyaret edilmiştir. Zaman aşımı için milletimiz ve ülkemiz için hayırlı olsun diyen Cumhurbaşkanımız hala görevine devam etmektedir. Leman dergisi bahane edilerek bir karikatürü bilinçli olarak çarpıtarak bugün için Taksim'de, Beyoğlu'nda şeriat naraları atanlar aynı cesaretle ve aynı kararlılıkla devam etmektedirler. Bütün bunlar Alevi katliamının devam edeceğinin ve bu iştahtan, bu arzudan hiç vazgeçilmediğinin göstergesidir. Böyle gitmez, gitmemeli. Türkiye toplumu sağaltılmalı. Rejimin demokratikleşmesi, toplumsal barışın inşa edilmesi elzemdir. İnsan yakmanın zaman aşımı olmaz. Geçmişle yüzleşmeden demokratik bir toplum inşa edilemez.
Madımak katliamının gerçek faillerinin açığa çıkarılması, yargılanması ve otelin utanç müzesine dönüştürülmesi, Alevi toplumunun tarihsel belleğindeki tüm katliam ve travmalarla yüzleşilmesi, demokratik bir Türkiye'nin inşası açısından zorunludur. Bu acıları dindirirken ortak yaşamı benimsemiş, sağaltılmış bir toplum olmamızı sağlayacaktır. Bugüne kadar yaşadığımız ayrıştırıcı, ötekileştirici, kutuplaştıran, çatıştıran zihniyet dünyasından uzaklaşmanın yegane yolu yüzleşmedir. Yüzleşme adaleti sağlar. Adalet toplumsal barışı önünü açar. İçinden geçtiğimiz günlerde Kürt sorununun demokratik çözümü için mecliste oluşturulacak komisyonun içinde yüzleşme ve adalet komisyonlarının da kurulması sağlanmalıdır. Madımak katliamı ve diğer katliamları hakikatlerin ve tarihsel gerçeklerin bu komisyon aracılığı ile gün yüzüne çıkarılmaları sağlanmalıdır. Madımak, tüm katliamları unutmadık, unutmayacağız. Demokrasi, özgürlük, eşit yurttaşlık haklarımızdan ve mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu. Değerli canlar, anmamız burada sona ermiştir. Buraya gelip bizimle birlikte olan tüm değerli canların emeklerine, ayaklarına, yüreklerine sağlık. Hepinize teşekkür ediyoruz.